Ne arkadaşlar, çeşitli videolar merhabalar. Evet arkadaşlar, aracımızın Doblo Saflane iki bin on bir model aracımızın frenlerini sıktığımız zaman böyle uğultulu bir ses geliyor. Sanırım balatalarda sıkıntı var. Genel bakımını yaptırmıştık ama zaman bulup balatalarını baktırmamıştık. Bir de sol diske böyle bir sürtünme var arkadaşlar. Sanırım balatanın iyice bitmesiyle e, balata demirinin diske sürtünmesi olabilir. Bakalım sanayiye götürelim arkadaşlar. Ustamız lifte kaldıracak. Bakalım neler çıkacak. Sanayide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Metin Ustam'ın oradayız. Bakın Metin Ustam bir baksın bakalım neyi var. Burası arkadaşlar Aydın Merkez birinci Sanayi sitesinde bulunan arkadaşlar Devrim Otomotiv. Evet arkadaşlar, Metin Ustam şimdi aracımıza bakacak. Nesi var nesi yok. Geleyim mi Metin Ustam? Evet arkadaşlar, bir test yapalım.
Bana da geç.
Evet Metin Ustam, neyimiz var?
Ya, hiç gerek yok. Güzel abi. Balatla bitmiş diski yiyor.
Evet arkadaşlar, Metin Ustam diyor ki balatalar bitmiş, diski yiyor. Ne yapacağız Metin Ustam?
Sökeceğiz. Gerekirse disk ton olacak.
Evet.
Balatlar değişecek.
Anladım. Evet arkadaşlar, şimdi işlemimize başlayacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı lifte aldık, kaldıracağız. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyeceğiz. Evet, lifte kaldırma hazırlıkları başladı. Evet arkadaşlar, şu an aracımız kaldırılıyor. Gördüğünüz gibi.
Bak onun arkada kambar yerleri var.
Evet arkadaşlar, ses bu tekerlekten geliyor. Muhtemelen disklere bir sürtünme var arkadaşlar. Disklerden geliyor. Bakalım arkadaşlar neler yapacaklar.
Biz alacağız boya.
Biraz sonra yaparız. Acelesi yok onun. O zevki, zevki keder şey.
Evet arkadaşlar, lastik kapaklarını söküyoruz.
Önemli olan yürüyen aksam. Ya ben veririm sana boyayı ya. Ben öyle bir şey sevmem. Hayır.
Aslında arkadaşlar balatalar ihmal edilmemesi lazım. Bazen ediyoruz işte. Bir araçta balatalar çok önemli arkadaşlar. Zaten balatalar bittiyse disk de diski sıyırır arkadaşlar. O da çok önemli. Diski sıyırmamız lazım. Yoksa başınıza daha da büyük masraflar çıkarabilir. Evet arkadaşlar, disklerin gittiğini söylüyor arkadaş. Zaten görüyorsunuz. Arkadaşlar diskler çok kötü. Nasıl ihmal ettik bilemiyorum. Diskler nasıl şu an?
Diskler ses var ama kurtarıyor mu bilmiyorum, ona usta baksın ya.
Evet arkadaşlar, şimdi usta bakacak ama şöyle incelediğiniz zaman sanki böyle sürtünme, sıyırma gibi şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi disklerde. Ya nasıl ihmal ettik bilmiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar disklerde sol, sağ disk arkadaş bu. Bir de sağ sol diske bak. Evet arkadaşlar, sol diski de gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı sanki bir sıyırma var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil bayağı bir sıyırma var. Yani inşallah bilmiyorum arkadaşlar ama inşallah tornaya gitmez. Gördüğünüz gibi.
İster torna yaptırırız abi. Görüyor musun? İz yapmış bak buralarda.
Bir de Metin Usta bunu sadece ilk böyle uğultu yapıyordu. Bastığım zaman uuu diye frene bastığım zaman uğultu yapıyordu. Bu
Önce şunu açacağız. Önce bunu dökeceğim. Buna bu işi önce bunu dökeceğim. Yaptığını biliyor musun?
arkadaşlar diskler tornaya gidecekmiş maalesef. Arkadaşlar gelmişken full bakım yapacağız artık. Maalesef. Arka balataları da sökeceğiz arkadaşlar. Kampana falan sökülecek. Full arkadaşlar temizlik ve bakım yapılacak ama disklerimiz maalesef ister istemez. Bakalım balatalara bir. Şimdi bitik mi balatalar? Arkadaşlar balataların balatayı görüyorsunuz. Şöyle bitikmiş arkadaşlar. Ve balatanın bitmesiyle maalesef görüyorsunuz arkadaşlar. Sürtünme izlerini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef balatanın da bu şekil bu hale gelmiş arkadaşlar. Sürtünmeyle diskimizi çizmiş veya bozmuş arkadaşlar.
Disk sökülecek arkadaşlar. Şu anda arkadaşımız diskimizi sökecek arkadaşlar. Maalesef. Aslında komple bakımını yaptırmış, bir balataları unutmuştuk ama ne yapalım? Bazen oluyor işte. Evet. Alayım bakayım. Evet arkadaşlar. Balatanın bittiğini açıkça görebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Açıkça balatanın bittiği görülüyor arkadaşlar. Elim de yanıyor. Artık demiri görünüyor arkadaşlar. Demiri. Yağlanmış yerleri arkadaşlar. Ee, ne tozu döküyoruz? Ağaç tozu döküyoruz. Veya sulta tozu. Evet arkadaşlar, Aydın Birinci Sanayimizin bir numaralı ustası Metin Ustam. Gördüğünüz gibi.
Evet.
<laughs> Metin Ustam, Metin Ustam arkadaşlar es geçmeyin. Çok ilgili bir alakalı arkadaşımızdır. Dolayısıyla es geçmeyelim. Metin Ustam bir el salla.
Evet.
<laughs> Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Tüm izleyen arkadaşlara.
<laughs> Arkadaşlar diskleri elimize aldığımızda da ben size göstereceğim. Ne olmuş? Tekrar göstermeye çalışacağım. Çok kötü olduğunu anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi usta değişmesi gerekmezdi arkadaşlar. Tanesi yüz yüz elli lira civarında değiştirebilirdik ama gerek görmedi usta. Ufak bir tornayla arkadaşlar düzelebilirmiş. Dolayısıyla biz torna yaptıracağız arkadaşlar. Değiştirmeyeceğiz. Heh. Evet arkadaşlar diskimiz söküldü.
Hocam ağırdır.
Tamam. Şimdi arkadaşlar diskimizi size gösterelim. Kolay gelsin. Diskimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Yedi, yemiş, sıyırmış. Maalesef tornaya sokacağız. Burada bir şey yok. Ama diskin ön tarafında arkadaşlar gördüğünüz gibi sıyırılmış maalesef. Tornaya sokacağız. Tekrar yeniden araca bağlanacak. Ama tüm bakımları yapacağız. Artık balatalarımızın tüm bakımlarını yapacağız. Eksik gedik neyse tamamlayacağız. Evet arkadaşlar bitmiş. Bitmiş balatanın, siz gördüğünüz gibi arkadaşlar bitmiş balatanın diskin dönmesiyle arkadaşlar diske sürtünmesi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar şu şekil.
Balata arkadaşlar ne yapmış oluyor? Diskimizi arkadaşlar işte bu şekil, bu hale, tırtırlı hale getirmiş oluyor. Şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi sürtünmeyle maalesef diskimiz arkadaşlar bu hale gelmiş oldu. Evet arkadaşlar ikinci, ikinci diskimizi söküyoruz. Evet arkadaşlar ikinci diskimiz de sökülmüş oldu. Disklerimiz tornacıya gidiyor şu an. Evet arkadaşlar arka lastiklerimizin de kapakları söküldü. Şimdi civatalarından sökecek Metin Ustam. Ondan sonra full frenlerimizin full bakımını arkadaşlar full bakımı yapılacak.
Arka bunların da.
Bir tane kaldı.
Böyle.
Ustam, arka balata nedir?
Arka balatların durumu güzel. Sadece temizlik yapacağız, takacağız.
Kampana sökülecek değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar arka balatanın balataların durumu iyiymiş. Kampanaları sökeceğiz. Temizlik yapacağız. Hepsi bu. Ama önler kötü biliyorsunuz. Önler maalesef kötü. Ustam, arka balata nedir?
Arka balatların durumu güzel. Sadece temizlik yapacağız, takacağız.
Kampana sökülecek değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar arka balatanın balataların durumu iyiymiş. Kampanaları sökeceğiz. Temizlik yapacağız. Hepsi bu. Ama önler kötü biliyorsunuz. Önler maalesef kötü. Evet arkadaşlar arka balatalar ön balatalarından iki kat daha ömürleri uzunmuş. Metin Ustam öyle söylüyor. Evet, kampanamızı söktük.
İçinden çıkan toz.
Evet arkadaşlar ne kadar kirli olduğunu görebiliyorsunuz. Balata tortularıyla mevcut içerisi. Gördüğünüz gibi durumu balata tortularından dolayı arkadaşlar kötü. Aynı şekilde arkadaşlar kampanamız da öyle. Görüyorsunuz arkadaşlar temizlenecek. Yeniden montajı olacak aracımıza. Arkadaşlar parçacıya geldik. Parçalarımızı alacağız.
Evet arkadaşlar, balata spreyimizi de aldık. Temizlik için balata spreyi. Evet arkadaşlar, balataları dahil yüz kırk beş lira. Şeyle beraber. Ee, balata spreyiyle beraber ön iki balata dahil yüz kırk beş lira tuttu. Arkadaşlar dükkandan çıktık. Parçacıdan çıktık. Şimdi şeye gidiyoruz arkadaşlar. Tamirhaneye gidiyoruz. Ya arkadaşlar yine <laughs> ucuz kurtulduk yani. Ne bileyim daha da ağır şeyler olabilirdi. Ama balatalar bitmiş. Yani çok önemli. Araçlarda fren sistemi çok önemli. Ama araçlarda en çok arkadaşlar ben A B S'li araç kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü A B S'li araçlar arkadaşlar kayma yapmaz. Yani en azından diğer A B S'si olmayan araçlar kadar kayma yapmaz arkadaşlar. Evet arkadaşlar temizlik yapılıyor gördüğünüz gibi. Yani yağdan sudan kaynaklı pasları arkadaşımız alıyor. Evet arkadaşlar Metin Ustam balata temizliği yapıyor şu anda. Arka balatalarımızı temizliyor şu an.
Ha ama sıfırlama var dersen o zaman hayır. Selamünaleyküm.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar temizliğimiz oldu. Şu an sağ tekerlek yapılıyor arkadaşlar. Ön lastiğimiz, lastiklerimiz arkadaşlar temizliği yapıldı. Evet arkadaşlar baktığınız zaman aslında borularımızda hiçbir sıkıntı yok. Fren borularımız arkadaşlar sapasağlam. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Ama balatalarımız ve disklerimiz gitmiş durumda. Evet arkadaşlar tüm lastiklerimiz sökülmüş durumda gördüğünüz gibi. Lastiklerimizi söktük. Bakımlarını yapıyoruz. Aracımız yine yollara çıkacak. Gerçi ben sürekli motosiklet kullanıyorum ama her zaman bilinen bir araç değil arkadaşlar. Full orijinal bir araç. Kilometresi de arkadaşlar yüz otuz dört binde. Aracımızın hiçbir değişeni de yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar aracımızın alt kısmına da geçtiğimiz zaman arkadaşlar ne kadar temiz olduğunu, altında da hiçbir sıkıntı olmadığını kendiniz zaten arkadaşlar görebiliyorsunuz. Full orijinal bir araç arkadaşlar. Doblo SAFLİNE. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntısı, alttan da baktığımız zaman arkadaşlar vuruk, çarık, çürük olmayan bir araç. Evet arkadaşlar arka balataların bakımı yapıldıktan sonra kampanaları arkadaş yerleştiriyor. Lastikleri bağlayacak. Sonra öne geçeceğiz.
Ne arkadaşlar, arka lastikler de bağlanıyor. Arkaları bitmiş oluyor. Bakımı ve balata değişikliği olmayacak. Balatalar sağlanmış. Tekrar diyorum, arka balatalar ön balatalardan daha uzun süre gidiyormuş. Arkadaşlar yeni balatayı görüyorsunuz. Yeni balatayı görüyorsunuz. Eski balatayı da gördünüz. Bayağı yemişti. Zaten şu gördüğünüz demir arkadaşlar kalmıştı artık. O demir de diske sürtüyordu. Bundan dolayı diskimiz ne oldu arkadaşlar? Tahriş oldu ve nereye gitti arkadaşlar? Tornacıya gitti. Tornacıda tekrar diskimiz düzeldi. Arkadaşlar yeni diskimiz de yani e, rektefiye olan diskimiz de arkadaşlar yeni balatamızın takıldığını görüyorsunuz, görebiliyorsunuz arkadaşlar. Balatamız takıldı. Arkadaşlar sol balatamız da gördüğünüz gibi arkadaşlar bağlandı. Diskimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Eski haliyle yeni halini hatırlıyorsunuz. Yeni hali arkadaşlar dümdüz. Eski hali arkadaşlar böyle çukurdu. Şu şekil gidiyordu, çukurdu. Yeni balatamız, yeni diskimiz de takıldı arkadaşlar. Yavaş yavaş aracımız toplanacak. Diyorsunuz bize.
Lastiğin balansı.
Evet.
Lastiğin balansını biraz görüyoruz. altmış balans vardı. Şu an sıfıra sıfır. Balans alındı.
Yani düzeldi. Evet arkadaşlar.
Düzeldi. Tak.
Lastik balansları gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfıra sıfır olması lazımmış. Yani biri on, biri kırk, biri altmış olmaması lazımmış. Anladığım kadarıyla. Bir önceki balans arkadaşlar altmışa ondu. altmışa on. Şimdi düzeldi sıfıra sıfır gördüğünüz gibi. Ne arkadaşlar? Arka lastikler takılıyor. Yakışıklı takıyor. Bakalım. Arkadaşlar diğer lastiğin balans ayarı yapılıyor.
Çevirdik makineyi.
Çevirdik makineye. Evet Metin Usta sen anlatıyorsun.
on beş yirmi beş görüyorsun karşıda çıkan.
Evet arkadaşlar on beş yirmi beş ve balans şu an tutmuyor ama.
Bak. Balans var. Yapacağız şimdi bak. Şu an yok, balans var.
Şu an tutmuyor. Heh.
Tutmuyor balans. Şimdi yaptıktan sonra sıfıra sıfır olacak.
Bunu arkadaşlar izlesin diye söylüyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar balans şu an tutmuyor. yirmi beşe on beşmiş. sıfıra sıfıra ayarlayacaklar. Bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, işlem yaptıkça düşüyor. Dikkat ederseniz yirmi beşe on beşti, şimdi yirmiye ona düştü. Gördüğünüz gibi.
Kurşun çakılıyor karşısına.
Evet. Ne arkadaşlar, bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buraya ne, ne işlem yaptık? Şuraya. Bu ne, ne işlemi o?
Kurşun. Kurşun çakılıyor.
Kurşun çakılıyor.
Ağırlık yani. Ağırlık konuyu balansını alabilmek için.
Evet arkadaşlar, yani şimdi lastiklere ağırlık ona göre takıyorlar ve makinede de sıfıra sıfır hale getirmiş oluyorlar. Yani sıfır sıfır olması lazım arkadaşlar. ona yirmi, yirmiye elli bu tür şekilde balans ayarı olmazmış arkadaşlar.
Araba yolda direksiyon titriyor öbür türlü.
Evet.
Fren
Yoksa arkadaşlar yolda direksiyon titriyormuş. Metin Ustam, yani şunu soruyorum. Şimdi biz buraya ne için geldik? Önce bir arızamız vardı.
Evet.
Onun için geldik. Komple söktük balatalarımızı, kampanalarımızı.
Balansların durumuna baktık.
Yani full fren sisteminin bakımını yapmış olduk mu?
Evet oldu.
Bu işlemlerle.
Komple yaptık. Tabii tabii. Bak. Artı tekerleğin dönen aksamla ilgili e, balanslarını da almış olduk şu an.
Evet. Yani arkadaşlar full, evet, fren sistemiyle ilgili lastikler dahil full bakım yapmış olacağız Metin Ustam'ın dediğine göre.
Söktük. Balans da aldık.
Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ön lastikleri balans ayarını yapıyoruz. Yani balans ayarı yapıldığı zaman araçlarda titreme yapmayacak. Hatta direksiyon, anladığım kadarıyla direksiyonu elinizden bırakmış olsanız bile yani araç sağa sola sapmamış olacak. Titreme yapmamış olacak arkadaşlar. Balans ayarı bunun için çok önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım bu işlemin sonunda kaç para vereceğiz? Metin Ustam'la beraber normal şartlarda fiyat nedir ve biz kaç para vereceğiz? Bakalım. Evet arkadaşlar, balansı yapılan ön lastiğimizin de artık bağlantısını yapıyoruz. Evet, evet arkadaşlar,
Komple kamera.
balans şimdi bitti arkadaşlar. Lastiklerin sökülmesi, takılması, iş ve işlemleri bitti. Balans ayarı için arkadaşlar, arkadaşlar sanırım bunun ismi nedir şu makinenin?
Rot eksantrik.
Rod eksantrik makinesini arkadaşlar lastiğimize bağlayacak. Ne var ne yok hepsini meydana çıkaracak.
Yarım kalın
Evet arkadaşlar, Metin Usta'ya para yok. Demin kaç para alırız, bize ne olur, toplam maliyeti ne olur demiştim ya. Ona para yok. O sözümden vazgeçtim. Evet arkadaşlar, tüm aparatlar bağlandı, lastiklerimize görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz aparatlarımız bağlandı. Bakalım ustamız ne diyecek.
Umarım sıkıntı çıkmaz diye düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, aparatlarımız hepsi bağlandı. iki bin on bir model DOBLO SAFLİNE bir üç.
iki bin on bir model.
Evet.
Şimdi rica etsem, şimdi burada bir kameralar var. Aracın e, kalibrasyonunu yapan, kalibrasyonunu gösteren.
Evet.
E, bu lazerlerin önünde durmazsak çok iyi olur. Çünkü buradan ışınlanıp veriyor.
Anladım.
Orada durursanız çok iyi olur.
Anladım. Tamam.
Ya da bu tarafa geçerseniz de olabilir.
Yani şimdi kameraların ölçümüyle mi bu iş?
Şurada bir tane kamera var ve lazerler e, ışınlar gönderiyor buraya.
Evet. Evet.
Bütün ölçümlerini yapan, kalibrasyonunu yapan bir cihaz.
Evet arkadaşlar.
O yüzden önünde bir durursak şöyle, şöyle yaparsak mesela orada hemen kırmızı bir işaretini gönderecek.
Okumayacak. Evet. Evet arkadaşlar.
Gördünüz mü?
Evet, görüyorum.
İkisini. Şu anda kırmızını gönderdi.
Evet. Yani arkadaşlar
Ama şöyle çekilirsek
düzeliyor.
düzeliyor.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Anlaşıldı.
Ya da şöyle bir şey yapabilirsek. Ne yapacak şimdi orada? Bunun önünü kapattığımızda bak sağ önü kilitliyor.
Evet. Hangi lastiği?
Yani göstermiyor aynen.
Evet, anladım. Evet arkadaşlar, bu kamera
Kamera ve lazer.
ve, ve lazer arkadaşlar ışınlar yoluyla e, aracın rot ve rot balansını ayarlarına bakacak arkadaşlar.
Dön, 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 dön. Bu tarafa doğru. Yürü bu tarafa, bu tarafa. Sağ. Aferin, tamam. Tamam lazım.
Arkadaşlar.
Şu anda bu aracın frenini yapıyor. Frenini tamamen kilitliyor. Araç ileri geri oynamasın diye.
Tamam. Yani arkadaşlar aracın ileriye doğru veya geriye doğru kaymasın diye frenleme sistemini kilitlemesini yaptı arkadaşlar.
Bir ucu frene, bir ucu koltuğa dayalı bir şekilde.
Evet. Yapmış oldunuz. Tamam.
Şu anda pimleri çıkartmam lazım play'den.
Evet.
Yoksa kalibrasyonunu devam ettiremem.
Evet.
Şu anda bilgisayardan işlemleri yaptığıma dair okey veriyorum. Ve şu anda sola ve sağ tarafa dereceli olarak döndürmem gerekiyor.
İşlemler başlıyor. Lastikleri şu şekilde arkadaşlar.
Evet, ön tarafı.
Şu şekilde.
Ekranı da gösterebiliriz.
Evet, ekranda arkadaşlar.
Sarı biraz daha yaklaştı demek.
Evet.
Yeşile geldi, stop diyor.
Durun.
Şimdi sağ tarafa döndürülüyor.
Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar ne şekil yapıyor. Evet.
Görmüyor sizden. Heh.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ayarı kamera sistemi ile.
Burada da ok işaretiyle gösterdiği gibi sola çevir diyor.
Evet.
Ayrıca her iki taraftan sol tarafa sol tarafa kırmızı işaretle ok işaretiyle gösteriyor.
Evet. Evet. Tamam, güzel.
Şu anda direksiyonu topluyoruz.
Sonuç mu verecek?
Şu anda sonucunu verdi zaten.
Evet.
Ee, eğer sonucunu vermemiş olsaydı tekrar ölçümünü yap, bir sıkıntı var demiş olacaktı.
Hı hı.
Şu anda e, ayarlarını gösteriyor.
Evet. Sonuç ne diyor peki?
Bakacağım. Şu anda direksiyonun yamukluğunu da gösterecek bu.
Evet.
Onun da ayarını yapacağız.
Evet arkadaşlar, direksiyonumuz, evet.
Tabii onun da kalibrasyonunu yapmamız gerekiyor.
Direksiyonumuz yamukmuş anladığım kadarıyla, onun ayarını yapıyor arkadaş.
Kalibrasyonunu yapacağız şimdi. Şu anda yeşilde.
Evet.
Şu anda direkten otomatikman geçti. Bu da e, sıkıntısız bir şekilde ilerliyoruz. Ve şu anda da direksiyonumuzu kilitlememizi istiyor bizden.
Evet. Tamam. Evet arkadaşlar.
Şöyle bir cihazla direksiyonunu kilitliyoruz.
Evet. Aracımızın
Şurası koltuğa basacak şekilde, şu yuvarlaklar direksiyonu kilitleyecek şekilde.
direksiyona takacağız.
Evet.
Tamam. Evet arkadaşlar, gösterdiği parça arkadaş direksiyona takıyor. Direksiyonumuzu sabitliyor. Kitleme o anlama geliyor arkadaşlar.
Şu şekilde direksiyon kilitleniyor.
Evet.
Diğeri de frenleme şekli.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aracımızın içinde de bir takım aparatlar var şu an için. Evet.
Şu anda e, eksi sıfır nokta beş ama şu andaki eksi bir nokta altı.
Evet.
Burası da eksi beş, eksi sıfır nokta beş olması gerekiyor ama eksi dört nokta dokuzda.
Evet. Yani
Yani sıkıntı var. Ee, aracın kamberleri, kasterleri ve rota ayarları bozuk. Şu anda bunları alt, alt tarafından rota ayarlarını gevşeteceğiz.
rota ayarları bozuk. Evet.
Döndürerek ayara getireceğiz.
Anladım. Ayarını yapacağız.
En çok bozuk olan yerden başlıyoruz. Çünkü ee, hani direksiyonun düzeltmesi.
En çok bozuk olan yer sağ değil mi?
Evet, sağ. Şimdi onu düzeltiyoruz.
Evet, sağ tarafı arkadaşlar düzelteceğiz diyor arkadaş. Evet arkadaşlar, aracın altına girdik. Evet arkadaşlar, aracın arkasından, yani altından arkadaşlar.
Bilgisayardan hiçbir işlem yapmadan şu anda sadece ara, arabanın üstünde oynayarak bunu düşürüyoruz.
Evet. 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 Ve ayarına doğru getiriyoruz değil mi?
Evet, şimdi e, eksi beşlerin yanına yaklaştığında yeşil olacak ekran.
Anladım. İbre. İ-, İbre değil mi?
Evet, ibreler aynen.
İbre. Tamam.
Aynen.
Evet arkadaşlar, ibreler eksi beşlerin yanına yaklaştığı zaman ayarlar tutmuş olacak.
Diyelim.
Gördüğünüz gibi. Devam ediyor.
Şu anda yeşil oldu.
Evet arkadaşlar, yeşil oldu.
Uygun diyor artık. Öbür tarafa geçin diyor.
Uygun diyor şu an. Evet. Sağ taraf arkadaşım şu anda ayarlanmış oldu. Evet arkadaşlar, solda aynı şekilde ayarlanmış oldu. Gördüğünüz gibi sağ ve sol rotlarımız da ayarlanmış oldu.
Çiftimizi aldık. E, rotu, kamberi, kasteri e, ve alt takımına falan baktık.
Evet. Evet.
Bozuk olan rota yarıydı. Onu düzelttik. Kamberleri arızalıydı. Onu düzelttik.
Evet.
E, ve makinelerimizi şu anda sökmüş bulunuyoruz. Aracın direksiyonunda eğri olan yer kısmını da düzelttik. Şu anda araçta hiçbir sıkıntı kalmadığını görüyoruz.
Hı hı.
Bilgisayarda da.
Hı hı.
Ee, son olarak testimizi yaptık mı olay bitiyor.
Sonuç itibariyle ayarlarımız bitti.
Evet, tamamıyla bitti.
Evet arkadaşlar, ustamın dediği gibi gerekli iş ve işlemleri göstermeye çalıştık. Bu kadar arkadaşlar. Bakalım işin diğer kısmını hep birlikte anlatacağım ben size. Evet arkadaşlar, tüm işlemlerimiz bitti. Metin Ustam, bunun tüm maliyeti nedir?
Çıkaralım. Çıkaralım.
Çıkaralım mı?
Hepsini çıkaralım.
Metin Ustam çıkarsın, ben size videonun sonunda o zaman söyleyeyim. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, parça dahil toplam maliyetimiz beş yüz on beş lira. Fren sisteminin bakımı, rot balans bakımı beş yüz on beş lira.